Merhaba, bu videoda paragrafa devam ediyoruz. Paragrafın bölümlerinden bahsedeceğiz. Paragraflar giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşuyor. Öncelikle giriş bölümüne bakalım. Paragrafın ilk cümlesi giriş bölümünü oluşturur. Konu veya ana düşünce burada belli edilebilir. Genellikle tek cümleden oluşur paragraflarda giriş bölümü. Paragrafın giriş cümlesi bağlama ögeleriyle başlamaz. Giriş cümlesinde yargıyı önceki cümlelere bağlayan, dolayısıyla, kısacası, bu yüzden, kaldı ki, yine de, ama, fakat, lakin, oysa, çünkü gibi ifadeler yer almaz. Bu oldukça önemlidir. Çünkü bazen sorularda size diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olamaz? O zaman dikkat etmeniz gereken nokta bu oluyor. Sanat ve sanatçıdan yoksun bir toplum canlı kalamaz cümlesi giriş cümlesinin özelliklerini taşır. Ama bu yüzden sanat ve sanatçıdan yoksun bir toplum canlı kalamaz cümlesi giriş cümlesi olamaz. Çünkü bu yüzden diye başlamış. Daha önceden bir şeyden bahsettiği algısı veriyor bize. O sebeple buna giriş cümlesi diyemeyiz. Giriş bölümünden sonra da gelişme bölümü gelir. Paragrafın gelişme bölümünde konu veya ana düşünceye bağlı olarak düşünceler açıklanır. Bunlar genellikle yardımcı düşünceler olur. Bu bölümdeki cümleler kendinden önceki ve sonraki bölümlerle biçim ve anlam yönünden uyumlu olmalı. Bunun sebebi sanatın ve sanatçının topluma yol göstermedir. Ayrıca sanat ve sanatçı toplumu bilinçlendirir gibi cümleler genellikle gelişme bölümünde yer alır. Dolayısıyla bunun sebebi ayrıca, dolayısıyla gibi sözcükleri gelişme bölümünde bulabiliriz. Gelişme bölümü paragrafın en uzun bölümüdür. Dolayısıyla bu bölüm birden fazla cümleden oluşabilir. Bu cümleler de mantıkça birbirine bağlı olması gerekir. Düşünceyi geliştirme yollarına çoğunlukla gelişme bölümünde yer verilir. Ve paragrafın sonuç bölümü. Gelişme bölümünde konu bir sonuca bağlanır. Bu bölüm bitiş bildirir. Bazı paragraflarda ana düşünce sonuç bölümünde yer alır. Bölümdeki cümle veya cümleler önceki bölümlerle yapı ve anlam bakımından uyum içinde olmalıdır. Öyleyse sanata ve sanatçıya sahip çıkalım. Bu cümle mesela sonuç bölümünde yer alır. Sonuç bölümü genellikle toparlayıcı kısım olarak söylenebilir. Sonuç olarak özetle, bundan dolayı, kısaca, yani demek ki, aslında, dolayısıyla, açıkçası, bununla birlikte gibi özetleyici sözcüklere yer verilebilir. Aynı zamanda bunlar da ana düşüncenin habercisidir. Ana düşünce genellikle paragrafın sonuç kısmında yer alır. Bu paragrafta da sonuç cümlesi olarak giderek günlük sözcüğü tuttu, yaygınlaştı sözü olabilir.
Bazı sorularda bizden paragraf oluşturmamızı ister. Karışık şekilde cümleleri verir ve bunları anlamlı bir paragraf yapmamızı ister. Bunda yapacağımız öncelikle numaraları görmeden yazılan cümleleri okumak, anlamını belirlemek, konusunu belirlemektir. Karışık şekilde verilen cümlelerin düşüncenin akışına veya olayların oluş sırasına göre anlamcı bir bütün oluşturacak şekilde düzenlememiz gerekiyor. Giriş, gelişme, sonuç cümlelerin özelliklerini bilirsek daha kolay bir şekilde çözebiliriz bu soruları da. Eğer cümleler numaralandırılmış şekilde verilirse seçeneklerden gidilerek bu tür sorular kolayca çözülebiliyor aslında. Seçeneklere yerleştirilir. Bu durumda da cümlelerin içeriğine bakılır. Cümlelerde düşünce öne çıkarılmışsa paragraf oluşturulurken düşüncenin akışı, cümlelerin birbirine sebep-sonuç ilişkisi kuracak şekilde bağlanması dikkate alınır. Bir olay anlatılıyorsa olayların gerçekleşme sırası, oluş sırası dikkate alınır. Yani kronolojik sıraya dikkat ederek arka arkaya getirmemiz gerekiyor. Ve ayrıca sözcüklerden de yararlanabilirsiniz. Bir cümlede kullanılan sözcük muhtemel diğer cümlede de kullanılır ya da o sözcüğe işaret edecek başka bir sözcüğe yer verilir. Mesela burada karışık şekilde verilmiş cümleler görüyoruz. Bundan bizim bir paragraf oluşturmamızı isteyebilirler. Bu soruları çözerken kaç tane cümle varsa şu şekilde hani çizgiler çekebilirsiniz ve soru köküne dikkat etmeniz gerekiyor. İşte baştan üçüncü, baştan ikinci ya da sondan ikinci gibi soru kökleri olabilir. Hangisini bulmanız gerekiyorsa oraya bir yıldız koyarsınız ki dikkatinizi çeksin. Çünkü bazen doğru sıralayabiliyorsunuz ama hani o anda karıştırıp yanlış şıkkı işaretleyebilirsiniz. Karmaşa olmaması için son anda hepsini yerlerine koyup yıldızladığınız yeri işaretleyebilirsiniz. Bu cümleler öğretici nitelikte bir metinden alınmış. Cümleler bir kitaptan söz etmekte. Bu durumda bu cümleleri mantık akışına göre dizmemiz gerekiyor. Dördüncü cümlede bir romandan söz edilmektedir. İkinci cümlede bu romanın derinliği gündeme getirilmektedir. Beşinci cümlede bu derinliği sezemeyenler olabileceği belirtilmekte. Bir ve üçüncü cümlelerde de bu derinlikle ilgili açıklamalar yapılmakta. Bu durumda cümlelere 4, 2, 5, 1, 3 şeklinde sıraladığımızda anlamlı bir paragraf oluşuyor. Bu soruyu çözerken mesela işte ne yapıyoruz? Okuyoruz, yine konusunu anlıyoruz öncelikle. Eleme yöntemi de yapabilirsiniz. Mesela ikinci cümle ama diye başladığı için, beşinci cümle gerçi diye başladığı için giriş cümlesi olamaz. Bunları da göz önünde bulundurabilirsiniz tabii ki.
Bize sorularda paragrafı da tamamlatabilirler. Paragrafın herhangi bir yerinde bırakılan boşlukların düşüncenin akışına veya olayların oluş sırasına göre tamamlanmasını ifade ediyor bu da. Boşlukların tamamlanmasında biçimsel ve anlamsal açıdan giriş, gelişme veya sonuç bölümlerinin özellikle dikkate alınması gerekiyor. Konu ve ana düşünce göz önünde bulundurulmalıdır. Yani siz ne sorusu olursa olsun paragrafı güzelce baştan sona kadar okuyorsunuz. Konusunu, ana düşüncesini belirliyorsunuz. Ondan sonra yapmanız gerekenleri yapıyorsunuz. Özellikle neresi boş bırakıldıysa ondan sonraki ya da önceki cümlelerle ekstra bağlantılı olması gerektiğini de unutmayın. Bu paragrafa bakalım şimdi. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre mesela sanatçının genellikle yarattığı tablolarda insanların gerçek hayatta görmekten hoşlandıkları şeyleri yansıtmak ister yargısı getirilebilir. Çünkü örneğinle başlayan yargı bu cümlede anlatılanları örneklendirmektedir, desteklemektedir. Düşüncenin akışını bozan cümlelere geldik. Sorularda işte bize bir paragraf veriyor ve bu paragrafta kaçıncı numaralı cümle paragrafın akışını bozmuştur gibi sorular sorulabiliyor. Paragrafta konunun bakış açısının dışına çıkan cümleye düşüncenin akışını bozan cümle diyoruz. Olaya bağlı paragraflarda olayın dışına taşan cümle ise olayın akışını bozan cümle olacaktır. Bu tür sorularda paragrafı oluşturan her bir cümle aynı konudan veya konunun aynı yönünden söz eder. Cümlelerden biri ise farklı bir konudan veya konunun farklı bir yönünden söz eder. Farklı içerikli bu cümleyi belirlediğimizde soruyu çözmüş oluruz. Çözümde bize anahtar kelimeler yardımcı olacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, çeldirici olması bakımından her zaman konunun çok başka yönüne taşmaz. Yine konuyla bağlantılıdır ama farklı bir yönden ele alır. O yüzden oldukça dikkatli okumamız gerekir paragrafları. Bu paragrafa bakalım. Bu metnin anahtar kelimesi sözcüklerdir. Anahtar kelime dediğimizde paragrafta en çok tekrarlanan ya da üzerinde durulan sözcüklerdi bu arada. Birinci cümlede sözcüklerin işaret olduğu, ikinci cümlede insanın bu işaretlerle düşündüğü, beşinci ve altıncı cümlelerde ise işaretlerle düşünmenin insanın zihninin işlemesini kolaylaştırdığı anlatılmış. Ama dördüncü cümlede sözcük dağarcığının zenginliği konu edilmiş. O zaman beşinci cümle paragrafta anlatımın akışını bozmaktadır. Çünkü dışarıda kalmış oluyor.
Paragrafta konunun veya konuya bakış açısının değiştiği yer paragrafın bölünmesi gereken yerdir. Bu tür sorularda önce her cümlede işlenen konu belirlenir. Bu durumda paragrafta cümlelerin iki ayrı konuda öbeklendiği görülüyor. Bu iki öbekler ayrılırsa da paragraf bölünmüş olur. Size sorularda diyecek ki bir paragraf verecek. Bu paragrafı nereden itibaren bölmemiz gerekir diyecek. Yine aynı şekilde numaraları görmeden önce bütüne bakıyorsunuz. Okuyup konusunu anlıyorsunuz. Paragrafta ne anlatıldığını anlıyorsunuz. Daha sonra nereden yön değişiyor ve oradan devam ediyorsa oradan itibaren bölmeniz gerekiyor. Şimdi bu paragrafa bakalım. Bu paragrafta da 1, 2 ve 3. cümlelerde sanatçının mektuplarının bir araya getirilmesiyle oluşturulan kitabından söz ediliyor. Ama dördüncü cümleden itibaren 4, 5 ve 6. cümlelerde ise sanatçının şiire olan ilgisi konu edilmiş. O zaman bu paragraf 4. cümleden itibaren ayrı bir paragrafta yer almalıdır. Buradan bölebiliriz. Ayrıca paragrafları böleceğiniz zaman yine giriş cümlesinin özelliklerini unutmamanız gerekiyor. Yani paragrafı böldüğünüzde ikinci paragrafa da yine aynı şekilde ama fakat lakin gibi sözcüklerle başlayamazsınız. Paragraftaki cümlelerin yerini değiştirmemizi de isteyebilirler. Yine aslında yapacağımız şey yine okumak, numaraları görmeden konusunu belirlemektir. Paragrafta anlatımın akışını veya olayların oluş sırasını bozan cümlelerin yeri değiştirilerek paragrafın anlam bütünlüğünü sağlamış oluruz. Bu yapılırken olaya bağlı metinlerde eylemin gerçekleşme sırasına, düşünceye bağlı metinlerde ise cümleler arasındaki mantık ilişkisine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bu paragrafta da paragrafın 5. cümlesinde şairle ilgili olarak şiirinin sadece biçimiyle ilgili değişiklik yaptığı söylenmektedir. 3. cümlede ise bu değişimin ayrıntısına girilmektedir. O zaman bu parçanın anlam akışındaki bozukluğu gidermek için 3. cümle 5. cümleden sonra getirilmelidir. Paragraftan cümle çıkarma, bir paragrafta aynı, yakın, benzer anlama sahip iki cümleden birinin çıkarılması. Bu tür sorular cümle anlamındaki benzer yakın anlamlı cümleler konusuyla ilişkili. Paragrafta yakın anlamlı olan veya aynı anlama gelen iki cümle varsa bunlardan birinin çıkarılması paragrafın anlatımını veya anlamını bozmayacaktır. Çünkü bunlar aynı şeyi söyledikleri için birini çıkardığımızda herhangi bir daralma ya da bozukluk olmayacağı için ona da gerek yoktur aslında. Şimdi bu paragrafa bakalım.
İlk cümledeki bireysel acılarını sözcüğü, ikinci cümlede kendi acılarına sözü, ilk cümledeki yansıtmak sözcüğünün anlamını ise ikinci cümledeki yer vermez sözü karşılar. Eşleştirme yaptık. Bu durumda birinci ile ikinci cümleler aynı anlamları karşılıyor. Yani iki cümlede de söz konusu sanatçının eserlerinde bireysel acılarını anlatmadığı belirtilmektedir. O zaman bu parçadan 2 numaralı cümle çıkarılırsa parçanın anlamında önemli bir değişme olmaz. Şimdi geldik paragrafın konusuna. Diyor ki size işte bir paragraf veriyor. Bu paragrafın konusu nedir ya da bu paragrafta ne anlatılmaktadır diye. Güzelce okuyup anlamamız gerekiyor. Bu arada paragrafları okurken hani ben paragraf sorusu çözüyorum, okuyayım geçeyim şeklinde değil. Daha çok hani bir gazete yazısı, dergi ya da kitap metni okurmuş gibi okursanız daha akılda kalıcı olur. Daha hızlı bir şekilde soruyu çözebilirsiniz. Paragrafta veya şiirde üzerinde durulan, hakkında söz söylenen düşünce, olay ya da duruma konu denir. Konu parçayı tam olarak kapsayan bir ifadedir. Paragrafta anlatılanlardan daha genel veya dar ifadeler konu olamaz. Bu kısım önemli. Paragrafın konusu bulunurken anahtar kelimeler belirlenmelidir. Anahtar kelime parçada en çok tekrarlanan ya da üzerinde en çok durulan, hemen her cümlede kendinden söz edilen kavramlarla ilgilidir. Bazen size anahtar kelimeyi de buldurabiliyor bu arada. O yüzden anahtar kelimenin ne olduğunu da mutlaka bilmelisiniz. Zaten soruları çözerken de size çok yardımcı oluyor. Parçaya yönelteceğimiz bu parçada yazar neyi anlatıyor? Neyin üzerinde duruyor? Neyden söz ediyor? Soruların cevabı bize parçanın konusunu verecektir. Yani paragrafı okuyoruz. Sonra paragrafla konuşun. Deyin ki paragrafı şimdi bu bana ne anlattı? Paragraftan aldığınız cevap size konuyu verecektir. Bu paragrafı okuduğunuzda anahtar kelimelerin toplum, yaşam ve şiir kelimelerinden oluştuğunu görürsünüz. Her şair toplumun bir üyesidir genellemesi yaptıktan sonra elbette ben de şiirimi yaşadığım hayattan çıkarıyorum, bu hayattan damıtıyorum dediğine göre o da diğer şairler gibi şiirini yaşamdan çıkarmaktadır. O zaman bu parçada şiirin yaşamla olan sıkı ilişkisinden söz edilmektedir. Konuyu da şiirin yaşamla olan ilişkisi olarak bulabiliriz. Bize bazı sorularda da başlığı bulduruyor. Bir paragraf veriyor. Bu paragrafa uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor.
Konuyu vermesi gerekiyor başlığın. Konuyu bulduktan sonra konuya en uygun şekilde başlığı oluşturabilirsiniz. Bu durumda parçanın belli bir kısmını kapsayan ifade o parçanın başlığı olamaz. Yani başlık paragrafın tamamını kapsamalı. Ayrıca başlık kısa olmalı. Paragrafın içeriğini hatırlatıcı nitelikte. Hatta yargı bildirmeden verilmeli. Başlığı oluşturan sözcüklerin ilk harfi de büyük yazılır ya da komple büyük de yazabilirsiniz tabii. Paragrafın başlığını bulurken de parçanın anahtar kelimeleri belirleyici bir öneme sahiptir. Zaten konuyu bulurken de anahtar kelimelere dikkat ediyorduk. Parçanın girişindeki sanatın amacı kişinin düşüncesini, duyarlılığını geliştirmek, ona dünyaya ve insanlara insanca bakma, sezme, kavrama gücü kazandırmaktır cümlesinde anahtar kelimeler açıkça verilmektedir. Sanat ve kişi, yani insan. Parçadaki sanat ürünlerine ilgi duymayan, hayali işlemeyen, başkalarının acılarına, dertlerine ortak olmayan bir bilim adamı, bir yargıç, bir yönetici düşünelim ifadesi de insan ve sanat anahtar kelimeleriyle ilgilidir. Parçanın sonundaki insanın insan sevgisiyle yoğrulmadığı toplumlarda bütün yönleriyle ilkellik egemen olmaz mı cümlesinde ise anahtar kelime insandır. O zaman bu parçanın başlığı insan ve sanat olabilir. Çünkü sürekli bunlardan bahsetmiş. Ana düşünce, diğer adıyla ana fikir, yazarın paragrafı yazma amacına yazdığı bu paragrafla okuyucuya ulaştırmak istediği iletiye ana düşünce denir. Ana düşünce bütün paragrafın özetidir. En kapsamlı yargıdır. Paragrafı okuyup daha sonradan paragrafa bu paragraf şimdi ne amaçla yazıldı, bana ne vermek istiyor gibi sorular yönelttiğinizde paragraftan aldığınız cevap ana düşünceyi verir. Ana düşünce bir yargı bildirir. Bu yargı paragrafın tek cümleyle özetlenmiş biçimidir. Parçaya yönelteceğimiz, yazar bu parçaya hangi mesajı vermek için yazmış, bize bu parçada ne demek istemiş sorularının cevabı az önce de söylediğimiz gibi bize ana düşünceyi verecektir. Ana düşünceler parçanın giriş veya sonuç bölümünde yer alabilir. O yüzden genellikle paragrafların ilk ve son kısımları bizim için ekstra önemli oluyor. Ama bazen de paragrafa sindirilmiş olabiliyor. Çünkü her paragraf her zaman giriş, gelişme, sonuç bölümlerinden oluşmak zorunda değil. Parçadaki kısacası özetle önemli olan bence sonuç olarak anlatmak istediğim öyleyse gibi sözlerden sonra ana düşünce gelebiliyor. Örneklemelerin kullanıldığı paragraflarda ana düşünce örnekten önceki cümlede yer alabilir. Alıntılarda ise tırnak içindeki ifade ana düşünce yansıtabilir. Bunlar ipucudur. Soruları çözerken bize kolaylık sağlayabilir bu bilgiler.
Şimdi bu paragrafa bakalım. Yazar bu parçada doğanın bir dili olduğundan ve bu dili anlamaya zaman ayırmadığımızdan söz etmektedir. Doğaya dışarıdan bakma ve onunla bilim aracılığıyla iletişim kurma anlayışını eleştirmekte. Parçanın sonuç bölümündeki oysa ifadesi yazarın asıl söyleyeceklerinin habercisi oluyor. Bu ifadeden sonra yazar ana düşünceyi verecektir. Yazar oysadan sonra bu kopukluk ancak şiirle doğayı içten tanıtan, ondaki güzellikleri sezmemizi, görmemizi sağlayan şiirlerle giderilebilir dediğine göre insanın doğadan uzaklaşmasının sanat aracılığıyla önlenebileceği yargısı vurgulanmaktadır. Ve paragrafta yardımcı düşünceler, paragrafta ana düşüncenin daha iyi açıklanmasını sağlayan, onu daha belirgin hale getiren, işlediği konunun sınırlarını çizen düşüncelere de yardımcı düşünce deniyor. Ana düşünceyi destekleyen düşünceler yani bunlar. Bir paragrafta bir ana düşünce bulunur ancak yardımcı düşünceler birden fazladır. Bu yüzden yardımcı düşünce soruları olumsuz kalıplarla karşımıza çıkıyor genelde. Parçada sözü edilen yardımcı düşünceler seçeneklere yerleştiriliyor. Bunlardan hangisinin parçanın yardımcı düşüncesi olmadığını farklı soru kalıplarıyla da sorabiliyorlar. Bu tür sorularda metne kendi düşüncelerimizi, değer yargılarımızı, doğrularımızı katmamamız gerekir. Aslında hiçbir paragraf sorusunda kendi bilgimizi, düşüncemizi katmamalıyız. Yoksa yanlış şıkkı işaretleyebiliyoruz. Tek doğru olması açısından sadece paragrafa göre hareket etmemiz gerekiyor. Anlatılanlara katılalım veya katılmayalım. Belirleyici olan parçadır. Bize kendi doğrularımız değil, parça anlatılanları sorulacaktır. Bu durumda yardımcı düşünceler metne bağlı kalınarak belirlenmelidir. Şimdi bu paragrafa bakalım. Bu parçadaki üreten kişinin onun nasıl okunacağını denetleme, nasıl anlaşılması gerektiğini dayatma gibi bir hakkı yoktur cümlesinden yazarlar okurları yönlendirmemelidir yargısı çıkarılabilir. Bu parçadaki okuma okuyanın kişiliğine, bilgisine, anlama ve yorumlama yeteneğine, beğenisine göre değişiklik gösterir sözünden de okurun bir eser karşısındaki tutumu birikimiyle ilgilidir yargısıyla farklı okuyucular yazarın anlatmak istediğini kendilerince yorumlayabilirler yargısı da çıkarılabilir. Elbette oraya çıkan ve eleştiriler içeren metnin bir edebi değer taşıması koşuluyla cümlesinden parçadaki bir metnin okur tarafından değerlendirilebilmesi için sanatsal nitelikler barındırması gerekir yargısı da çıkarılabilir. Ama parçadan her metin çözümü yazarında olan bir takım gizler içerir yargısı çıkarılamaz. Çünkü parçada bizi bu sonuca götürecek bir yardımcı düşünce işlenmemiştir.
Yani kısacası yardımcı düşünceler bizi ana düşünceye götüren destekleyici düşüncelerdir. Evet, bu videoda burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum.